Dedim herkes dedim aleykümselam. Herkes dedim katkı veriyor. <laughs> Tetik. Süleyman gidiyor, Süleyman. Benim dış cepheci arkadaşlar o. <laughs> Benim dış cepheci o. Dış cepheyi en son bizim evin dış cephesini yaptı. Ondan sonra ve aleykümselam. <laughs> Adamlar öttürüyorlar. Aa, bizde de var o korneden. Bu korneden bizde de var. Caner Ustam'ın kornesinden. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar herkese. Ilgaz Dağı'ndan saygılar, selamlar, sevgiler. Videoma başlarken arkadaşlar şu kar manzaralı çekimde aracımıza taktırdığımız kornaların sponsoru <laughs> Bülent abi ve Caner Usta'ma çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kornalar için çok teşekkür ederiz. Hepimiz hep beraber teşekkür edelim arkadaşlar. Onların sayesinde aracımızın kornaları da takılmış oldu. Allah bolluk bereket versin onlara. Keselerine bereket diyelim. Evet arkadaşlar, şu anda da Ilgaz Dağı'ndayım. Gördüğünüz gibi. Zaten az önce de buraya girdim. Biraz aslında girerken çekseydim iyiydi buradan dönerken ama sizlere dönerken çekemedim. Şöyle başlayıp burada şöyle kar yağışını da yakalamışken arkadaşlar Ilgaz Dağı'nda tünelin tam dibindeyiz. Şöyle gördüğünüz üzere manzara müthiş. Bu manzarayı yakalamışken sizlere bunu da sunalım dedim. Kaçırmayalım. Yarına da güzel bir videomuz çıksın buradan. Evet, millet kar yağıyor diyor arkadaşlar. Kaçıyor buralardan. Kaçsınlar bakalım herkes. Herkes kaçıyor. Biz de kar çiğneyelim biraz. Birader ne yaptı bilmiyorum ya. Birader ne yaptı bilmiyorum. Birader de aslında ben biraderi bekliyordum aşağıda arkadaşlar. Arabam da bayağı bir çamurdu bu şeyler falan. Aşağıda suyun dibinde durdum. Bir su tuttum öyle. Elimde fırçam vardı. Biraz zaman aldı. Bir kova almam lazım kendime. Durduğum yerde hemen aracı 2 dakikada yıkamak lazım. 5 dakikada yıkanır arkadaşlar. O yüzden bir kova alıp şey yapacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim kornaları. Kornalar da yakıyor değil mi? Yakıyor. Yakıyor kornalar. Kornalar yakıyor da soğukta yakıyor arkadaşlar. Bakın burası bayağı bir esip püsüp yağmaya başladı şu anda. Kamerada pek belli olmuyor ama yüzüme yüzüme vuruyor arkadaşlar. Yüzüme yüzüme vuruyor. Buradan da şu abimiz de gelmiş de burada soğuğun dibinde mi yatmış, ne yapmış bilmiyorum. Herhalde soğukta yatmış adam ya. Soğukta yatmış.
Soğukta yatmış. Arkadaşlar bu manzarayı görüp de kaçıramazdım yani. Kaçıramazdım. Hem de Bülent Usta'ma, Bülent abiye, Caner Usta'ma buradan bu manzarayla teşekkür etmek istedim. Az sonra kornamızı da çalarız. Kornamızla beraber buradan yukarı darada darada da devam ederiz. Bilader'in yanından geçerken onu şaşırtacağım. Şimdi biladerin haberi yok bu korna işinden. Biladeri şaşırtacağım arkadaşlar. Yanından geçerken. Tabii geçebilirsek. Bu da tuğlasını yatırmışydı. Tuğlayı yatırdığı için arkadaşlar biraz yatmışydı. Baktım tuğla yattı dedi bana. Çık yukarıda düzeltelim dedim. Bekle beni dedim az. Benim arabanın bir şeyi kaldı, yanlığı kaldıydı. Onu yıkıyordum. Bir su tutuyordum. Çok simsiyah olmuştu. Çamur çorak. Onu hallediyordum. Dedim yukarı çık bekle. Bir yatık yer buluruz orada düzeltirik dedim ama o da petrole kadar gider herhalde öyle. Petrolde yatık yerde şey yapar onu. Evet, kar yağışı başladı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burası 10 numara 5 yıldız bir yer. Şimdi ben buradan çıkışımı yapacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş buradan yukarı gideceğim. Yarın sizlere çok güzel bir video hazırlamış olalım böyle. Bir arkadaşımız bana şey yapmış arkadaşlar. Yorum yapmış. İşte her videonun sonunda katılın, şey yapın, abone olun, izlen diye yalvarıp duruyorsun demiş. Bu yalvarma işlerini bırak demiş. Kaç senedir demiş. Aynı şeyi söylüyorsun videoların sonunda demiş. Milletin seni dikkate aldığı da yok. Videolarını da kimse beğenmiyor, izlemiyor demiş. Her videonun sonunda da bu yorumu yapıyorsun demiş ona. Bana ben de cevap yazdım ona da gene de buradan da cevabımı vereyim arkadaşımıza. Arkadaşım her videonun sonunda şimdi her videonun sonunda bu yorumu yapıyorsun, bu işte belirtiyorsun dediğin zaman Allah razı olsun senden diyorum. Ben sana hiç kızmadım, hiç darılmadım, hiç gücenmedim. Ama şu yalvarma konusuna bir tek takıldım. Yalvarma diye bir şey yok arkadaşlar. Ben kimseye yalvarmam, bir şey yapmam. Hiç öyle bir derdim tasamda yok. Bizi bilen bilir, seven sever. Yani izlemek isteyen izler bizi. İzlemek istemeyene biz zorla kendimizi izletecek halimiz yok arkadaşlar. Ama bizi seven kemik kadromuz burada zaten var. Bu 7, 6-7 yıldır. Bu kardeşimize de baktım ben, katılma tarihi 5 yıl <laughs> önce katılmış bize bu yorumu yapan. Ben de yani o benim takipçim de ben de onu <laughs> takip ettim. Araştırdım, baktım yani. Her videonun sonunda deyince de dedim ki kardeşim benim şöyle bir sözüm var. Gizli gizli hayran, sinsi sinsi düşmansın diye Bir lafım var dedim. Onu ben sana hatırlatayım. Ona da onu yazdım. Cevabını verdim yazıda güzel bir şekilde. Kırmadan, üzmeden ama o beni şu yalakalık konusunda kırdı arkadaşlar. Ben yalakalık kimseye burada yapmadım. Biz yani gördüğünüz gibi arkadaşlar doğal, millet gibi öyle ne bileyim andik kundik şeylerle ben şey yapamam arkadaşlar. Sinirliysek sinirlik, yumuşaksak yumuşak, söyleyeceğimizi söyleriz. Kimseye de böyle şeyimiz olmaz bizim, eyvallahımız çok olmaz. Biliyorsunuz beni. Ama o kardeşimize azıcık bir şey kırıldım. Çok azıcık, fazla değil, çok azıcık. <laughs> Olsun. Ondan da Allah razı olsun. Ben şeye takıldım sadece. Takıldım derken şöyle yani. Diyor ya her videonun sonunda. Demek ki her videomu izliyor. Az önce dediğim gibi gizli gizli hayran, sinsi <laughs> sinsi düşman bana. Olsun. Canı sağ olsun kardeşimizin. Abimizse bizden büyükse abimizin. Buradan da ona bir cevap gelmiş olsun. Tekrar tekrar bu Caner Usta'ma ve Bülent Usta'ma buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kornaları için, kornalarımızın sponsoru olduğu için Allah razı olsun. İkisinden de canları sağ olsun, var olsunlar, yanımızda olsunlar, kalpleriyle beraber bizlerle olsunlar. Hepiniz olun. O bize de yetiyor aslında ama yani böyle güzellikler de paylaşmak <laughs> bazen iyi oluyor. Ablam, Ümmühan ablam devamlı sponsorumuz zaten. O bize katkıda devamlı bulunuyor. Ondan da Allah razı olsun. Buradan Hakan Tunç, ondan sonra Emrah Tanrıver, ondan sonra bir tane daha katılımcımız var. Bak şimdi ismini hatırlayamadım. Şimdi diyecek ki abi hepsini söyledin, beni söylemedin. Bak şimdi. Neyse onu da birazdan söyleriz. Aklıma gelir illaki. Şimdi bu kadar arkadaşımızın yorumlarına bakıyorum, isimlerini yani. Arkadaşlar 15-20 bin aboneyi de hatırlamak <laughs> biraz zor oluyor ama katıl butonundan katılan bize üye olan arkadaşımızı hatırlamamak da bizim için de ayıp yani. Bana da ayıp yani. <laughs> Evet. Dediğim gibi arkadaşlar kar yağışı burada müthiş, güzel, 10 numara, 5 yıldız. Yağış devam ediyor. Sizlere bu yağışı izletirken de kendim de arkadaşlar şöyle yavaş yavaş buradan çıkayım arkadaşlar. Bu kar yağmaya başladı. Geredelere de yağarsa işimiz harap. Kendimiz de harabuk. Bu kar manzarasını yağarken sizlere sunduk. Bu kadar yeter. Karın altında ıslandık, üşüdük. Ayağımda da terlik. Aha. Şimdi <laughs> Caner Usta şimdi gider ki kardeşim ayakkabın da mı yok? Ayakkabın da mı yok? Ayakkabı da mı alalım sana? <laughs> Bülent abi bir tanesini sen al, bir tanesini Caner Usta alsın. Biri kırmızı, biri beyaz olsun. Bak biri bordo, biri mavi de olabilir.
Abi işin esprisindeyim. Allah razı olsun herkesten. İzleyen, katkı veren bütün dostlarımızdan, abonelerimizden, katılımcılarımızdan tek tek Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ben biraz üşüdüm arkadaşlar. Ayaklarım da ıslandı işin açıkçası. Ayakkabıyı çıkarıp oradan ayağımıza giymedik, erindik. Şimdi buradan ben yavaş yavaş çıkacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş gideceğiz. Sizlerle beraber aracıma şöyle geçeyim. Aracıma geçeyim. Şu kardeşimizi de bir bakayım, ismini hatırlayamadım. Adama çok ayıp oldu ya. Çok ayıp oldu. Özür dilerim ustam. Büyük sen ya da küçüğün sen. Şöyle tekrar özür dilerim. Şimdi bakacağım hemen. Hatırlayamadım. Hatırlayamasak da bakacağız, göreceğiz. O yüzden şöyle aracıma yavaş yavaş geçeyim ben. Hepinize teşekkür ederek yolumuza devam edeceğiz. Ama biraderi şaşırtacağım yanından geçerken arkadaşlar. Ona kornamı çalacağım. Arkadaşlar kornamızı taktırdık. Ben şimdi o tepeye tam kornaların yanına o klimanın önü var ya arkadaşlar. Sağlı solu bak siyah yerler. Şöyle göstereyim. Oralara bir tane de lamba tak dedim Samet kardeşime. Onun da eline koluna sağlık. Bu arada burada. O da dün uğraştı bizimle. O kadar işin arasında aslında hazır ihtiyaçlar varken korna takamazdım dedi de seni kıramadım abi dedi. <laughs> O yüzden kornamızı da taktı. Sağ olsun var olsun bayağı bir uğraştı. Aşağı yukarı öğlenden akşama kadar benim kornalarla uğraştı. O yüzden onlara da arkadaşlar bir salma vurdum. Normalde aslında 1000 lirada onlara salma vurdum. Aşağı düştüm arkadaşlar. 1000 lira yüksek söylediler bana. Dedim Ramazan abiye abi dedim herkes dedim aleykümselam. Herkes dedim katkı veriyor. <laughs> Tetik. Süleyman gidiyor, Süleyman. Benim dış cepheci arkadaşlar o. <laughs> Benim dış cepheci o. Dış cepheyi en son bizim evin dış cephesini yaptı. Ondan sonra ve aleykümselam. Adamlar öttürüyorlar. Aa bizde de var o korneden. Bu korneden bizde de var. Caner Ustam'ın kornesinden. O yüzden az sonra biz de herkese ta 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 edeceğiz öyle yani. Öyle kaçarı yok. İyi de burada onların bunları çekerken bayağı da beni bir üşüttüler arkadaşlar. Bayağı da bir üşüttüler. Çekim yaptığımı da görünce peş peşe hepsi arkadaşlar daga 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 çalıyorlar yani. Çalsınlar bakalım. Geçenler bizim arkadaşlar da hepsi arkadaşlar. Son iki aracı tanımadım da önceki 3-4 araba bizim arabalardı. O yüzden onlara da aleyküm selam diyelim.
Katkılarından dolayı dediğim gibi herkese teşekkür ederim. Videomuza katılan güzelliklerden dolayı da herkese teşekkür ediyorum. Bak hiç tanımadığım bir arkadaşım bile geçerken bize bir güzellik kattı. Verdi korneyi, verdi ayarı, devam etti. Ben de şimdi aracıma geçiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi buradan Samet kardeşime, Ramazan Usta'ya ellerine sağlık. Caner Usta'ma, Bülent abimize kesesine bereket. Allah herkese bolluk bereket versin. Güzellikleri paylaştıkça böyle güzel oluyor zaten. Dediğim gibi aracımıza şimdi geçelim. Bu arada aracımızın içini de arkadaşlar, içini de şöyle gördüğünüz gibi aracımızın içini de yaptırdık. Yaptırdık derken malzemeyi istedik. Kendimiz böyle montajını yaptık arkadaşlar. Montajını kendim yaptım. Böyle gördüğünüz gibi aracımızın içinin de montajını kendimiz yaptık arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da bir güzel, ayrı bir güzellik oldu. Yani renk olarak da güzel. Benim istediğim renk gelmedi aslında, o Mercedes'e geldi ama Mercedes'inkini yapınca onu da gösterir birader. Kendisi çekim yapsın diye ben ellemedim onun şeylerini. O da sizlere onu sunsun. Şöyle gördüğünüz gibi taban aynı şekilde birebir araca uyumlu arkadaşlar. Bunu da göstermiş olduk. Şöyle sizlere. Aracımıza binip yolumuza devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, aracımıza bindik. Kar yağışı devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim deyip aracımızı çalıştırdık. Bak şimdi isime bakacaktım. Şeyde hemen açtım kamerayı. Hakan Tunç. Hakan Tunç, Emrah Tanrıverdi, Tokulo. Yasin Çınar. Evet hatırladım, Yasin. Yasin Çınar asker arkadaşım vardı. Oradan Yasin <laughs> aklıma geldi arkadaşlar. Yasin Çınar kardeşime de buradan saygılar, selamlar diliyorum. Bize verdiği katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Bülent Apaydın, Caner Ustam, Ümmühan ablam, Yasin Çınar, Hakan Tunç, Tokulo, Emrah Tanrıverdi kardeşime buradan selamlar, saygılar verdiği destekten, katkıdan dolayı. Arkadaşlar bütün hepiniz katkı veriyorsunuz. Ben sadece bu şey katıl butonundan ve şeyden süper teşekkürden bize destek verenlerin isimlerini saydım buradan. Diğerleri de Kornamızı taktıran Bülent abimiz ve Caner ustamız. Ümmühan ablam o sürekli sponsorumuz zaten. O bizi yalnız hiç bırakmıyor. Yalnız bırakmayan bütün dostlarıma, abonelerime çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar da bize maddi destek vermedi diye kimseyi kaldırıp atacak. Manevi destek de bizim için çok önemli. Teşekkürleri hepsine borç biliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi yavaş yavaş buradan çıkayım. Şöyle yavaş yavaş gidelim buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Niye yavaş yavaş diyorum arkadaşlar? Şöyle bizim birader azıcık tuğlayı yatırmıştı demin dedim ya. Onu bir bakacağım. Ne yaptı, ne etti? Şurayı bir geniş almam lazım da şuraya girmedim. Arabanın önünü buz olur. Şey yapar diye. Şöyle geniş gene gireyim buraya şimdi. Bu abim de burada yatıyor mu? Ne yapıyor ya? Bu soğuğa yatılmaz. Ha bu soğuğa ve ostası yanardır ama bu soğuğa da burada yatılmaz. Git kardeşim başka yerde yat ya. Kar yağar da kalırsın da buralarda kalırsın. Buralarda. Geç daha dayı geç. Çabuk geç. Kendini hala o yana atmıyor ya. Bunların şoförlüğü kısıtlı ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz bu manzarayı sizlere durdum, çektim. Ilgaz Dağı'ndayız. Kar yağışı devam ediyor inceden inceden. Yorumlara cevap vermiyorsun diyen arkadaşlara buradan yorumları okuyorum arkadaşlar. Yalnız ha, bu da çekim yapıyor bak. Yavaş yavaş geçerken. Hadi bismillah bakalım. Evet, aracı yavaş yavaş tamamlamaya başladık arkadaşlar. 3 sene sonra da olsa iç döşemesini yaptırdık. 3 sene sonra da olsa. Kornalarımızı taktırdılar. Allah razı olsun. Bu arada iç döşeme için Adana Pozantı'dan bize iç döşemeyi gönderen Megatrax tır döşeme ustamıza, tır dizayn ustamıza teşekkür ediyoruz. Ellerine kollarına sağlık. Onu da bir es geçmeyelim. O da indirimini bize yaptı. Ufak da olsa bir ikramı oldu. Ona da teşekkür edelim buradan. O da bizi es geçmedi. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Herkesten. Katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun arkadaşlar.
Vay be! Buraya doğru da aynı şekilde arkadaşlar kar manzarası devam ediyor. Yolda bir şey yok ama geri tarafta var. Kenarlarda var arkadaşlar. Bunları size böyle göstere göstere gideceğiz. Şimdi hani değişik şeyler olsun diyorsunuz da arkadaşlar ne yapalım ya? Elimizden gelen bu. Hani değişik ne yapabilirim yani? Değişik, ben şimdi video çekeceğim diye İzmir'e, Adana'ya, Antalya'ya gidemem ki ya. Oralara da gittiğimiz zaman oldu. Oralardan da çekim yaptık. Ne yapalım? Biz de böyle yani. Biz bu şekilde hızı arabayı biraz fazla salmışık arkadaşlar. Takograf ötmedi ama ihlali verdi. Bu kardeşinizi de bu şekilde kabullenin. Ne yapalım ya? Ne yapalım? Sizi seviyorum ben. Siz Allah razı olsun. Ben arkadaşlar bak video atmadığım dönemde bile benden vazgeçmedi arkadaşlarımız. Gerçekten yani bizim asas kemik kadromuz, ben belki bir 3-4 ay 5 ay video atmadığım dönem vardı bir ara. Hani bıraktım YouTube'u diye. Kızdıydım. Bazı arkadaşların böyle yorumlarına böyle cins cins şeyler de yazıyordular. Bir de kırıcı şeyler de yazan olmuştu. Baktım yorumlara bakayım dedim. Yorumların hepsine de o yüzden arkadaşlar <laughs> biraz da bakmıyorum yani. Bazı şey yaptığımdan. Gerçi çok yok artık. Onları eledik çoğunu ama. Oo, buraya doğru da yağ ya. Buraya doğru da yağ arkadaşlar. Buraya doğru da kar yağ. Ohohoho! Şakır şakır. Hem de nasıl yağıyor böyle ince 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 dolu olur ya böyle. Tor gibi tor gibi. Aşağıda polis amcam mı var? Ne yapıyor onlar? Kaza mı var? Aynen kaza yapmış. Duvarlara vurmuş arkadaş. Kaydırmış arabayı. Arabayı kaydırmış, duvara vurmuş.
Allah kolaylık versin. Allah böyle yardım eylesin arkadaşlar. Hepimize, yolda izde olanlara, küçük araç, büyük araç fark etmiyor. Herkese Cenab-ı Allah yardımcısı olsun. İnşallah Bolulara falan yağmazdır. Oyalandık buralarda ama. Lan dayı saldın, sardın, silkeledin yüzümüze gözümüze suyu ya. Daha yeni yıkadıydım arabamı ya. Ya dayı ya. <laughs> Çorumlu yapmaz senin yaptığını dayı. Gerçi senin plakada Çorum plaka ya. Sen de Çorumlusun herhalde. Anca sen yapardın zaten bunu bana. <laughs> Öyle derler ya arkadaşlar. Çorumlu yapmazdı senin yaptığını diye. Onu niye demişler öyle, ben de onu çözemiyorum yani. Ne var yani Çorumlu yapmaz derken. Bak şimdi öyle bir yerde geliyor ki bak. Bak. Şimdi öyle bir yerde geliyor bak şimdi. Al. Görüyor musun? Bak. Bak. Kendisi de dönemeyecek şimdi virajı. Bak görüyor musun benim şeride geçeyim neredeyse. E kardeşim burada girme sollamaya. Girme yani. Az 2 dakika bekle abi, düz yerde gir sollamana. Buraya doğru sulu kara döndü arkadaşlar şimdi. Aşağıya doğru sulu kara döndü.
Evet, neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edin. Katıl butonundan ve süper teşekkürden de bizlere destek verip kanalımıza üye olabilirsiniz arkadaşlar. Siz değerli dostlarımın destekleriyle burada biz varız. Siz olmazsanız biz zaten yokuz. Bu arada tekrardan Caner Ustam ve Bülent abiye teşekkür ediyorum. Güzel bir kar manzaralı, Ilgaz Dağı manzaralı bir teşekkür videosu onlara yayınlayayım dedim. Bize verdikleri destekten dolayı. Yani destek derken kornalarımızı onlar taktırdılar. Sponsor oldular arkadaşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ümmühan ablamız zaten devamlı destek veriyor. Rutin sponsorumuz. Hakan Tuç, Yasin Çınar, Tokulo, Emrah Tanrıverdi katıl butonundan bizlere üye olup destek veren Emrah Tanrıverdi kardeşimiz de süper teşekkürden de ayrıyetten destek veriyor bize. Ona da buradan sağ olsun, var olsunlar diliyorum. Diğer bütün katılımcı abilerimiz, kardeşlerimize teşekkürler ediyorum buradan. Hepsinin desteklerinden dolayı Allah razı olsun. Bu yağmurlu, karlı şekilde buraya doğru devam ederken de videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım dedim. Ama arkadaşlar yani kırılman, üzülmen, darılman bana. Yani bu yani elimizden gelen bu arkadaşlar. Ne yapalım? Yalan dolan mı söyleyelim? Abartı mı yapalım? Action mı yapalım size ya? Yalanla dolanla mı işimizi çevirelim? Bizde öyle şeyler pek olmaz. Biz yapamıyoruz onu. O yüzden rutinimiz ile devam ediyoruz. Bizle olan herkese teşekkür ederiz. Bizi artık bizle yolunu ayıran arkadaşlarımıza da Allah yol açıklığı versin diyelim. Ne yapalım yani? Arkadaşlar abone olup beğeni yapmak ücretli değil. Yani abone olup bildirim zil seslerini açarsanız, beğeni yaparsanız bunlar ücrete tabi değil. Bunlar kanala destek. Yani kanalımız, bizim kanalımız, senin kanalın, sizin kanalınız. Ben size misafir geliyorum evlerinize arkadaşlar. Yanınıza. O yüzden bak bu yağmura da kapatamıyorum. Aslında normalde yayını videoyu sonlandıracağım da bu yağmuru da <laughs> es geçip de size kapatamıyorum yani. Yağmuru da bir görün yani.